Davetsiz Misafirin bu haftaki konuğunu gelin hep beraber izleyelim.
Ee, şimdi çok genç birisin.
Evet.
Öncelikle bu yeteneği kendinde ne zaman keşfettin? Çünkü biraz da yetenek işi bu. Nasıl ilerledin ve kendi markanı kurana kadar nasıl bir hikayen oldu? Kısaca alalım.
Yani şöyle bir sürecimiz oldu. Ee, ben okulda çok başarılı değildim.
Hı hı.
Yani ders olarak mesleğe daha çok kendimi verdim. Ee, mesleki eğitim liselerinde eğitim aldım.
Hı hı. Bunun üzerine mi aldın saç tasarımı?
Çocukluktan evet, sadece saç tasarımı, güzellik, e, erkek olarak sadece, bayan yok.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ee, çıraklıktan başladım yani.
Hı hı.
Memleketimdeydim. Daha sonra Bodrum'a geldim, Yalıkavak'a. Burada çok fazla eğitimler aldım. Aynı zamanda çok fazla e, iş yeri keşfettim yani, öyle söyleyeyim.
Hı hı. Hı hı. Çalıştın da güzel yerlerde, evet.
Tabii ki de. Çok iyi yerlerde çalıştım. Aynı zamanda çok fazla güzel insanlara da yani hizmette bulunduk.
Hı hı. Tanıştın, evet.
Ee, böyle bir deneyim oldu bizim için.
Sonra da dedim ki kendi markamızı kurarım.
Evet, kendi iş yerimizi açalım.
Hı hı. O zaman şimdi burada yaptığımız hizmetlerden biraz bahsedelim. Öncelikle saçla başlıyoruz. Saç için neler yapıyoruz?
Yani anatomik kesimimiz var.
Hı hı.
Saç bakım hizmetlerimiz var.
Hı hı.
Boya, pigment, keratin.
Hı hı. Hı hı.
Bunlar yani.
Ciltle ilgili
Ciltle ilgili cilt bakımımız var.
hı hı. Hı hı. Bu ikisini değil mi?
Maskeler.
Saç ve cilt.
Evet evet. Saç bakımı, cilt bakımı, saç kesimi, sakal kesimi, çocuk tıraşı.
Hı hı. Hı hı.
Bunlar sürekli aktif olarak bunları yapıyoruz yani.
Evet. Hı hı. Yapıyoruz.
Evet.
O zaman erkek saçında bu yaz daha çok neler göreceğiz? Daha çok ne kesimler öne çıkıyor?
Yani şu anda fade modeller çok meşhur.
Hı hı.
Bu yanlar sıfır dediğimiz modeller çok meşhur.
Hı hı.
Ee, genelde gelen müşterilerimiz hep aynı tıraşları istiyorlar zaten.
Hı hı.
Yanlar sıfır olarak. Yani her zaman hizmetinizdeyiz.
Çok güzel. Biz de bu yolda size başarılar diliyoruz.
Çok teşekkürler.
Yeniden görüşmek üzere.
Çok teşekkürler.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Sağ olun.
Evet sevgili seyirciler, programımız tüm hızıyla devam ediyor.